Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle değişik bir şey yapacağız. Ben de ilk defa deneyeceğim, bilmiyorum. Sihirli cips deniyormuş. Kızgın yağda yapılıyor. Birazını yaptım. Lina düşme, dur aşkım.
Ben de.
Yağın içinde bunları attın mı? Şişiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de buradayım. Anne ben de yapacağım.
Karıştır anneciğim, karıştır.
Aa yaptın mı sen?
Ben biraz yaptım.
Ya bir çık ya. Ya elim. Ben de yapacağım.
Lina, Lina Naz yeter o kadar anneciğim, yeter yeter.
Ha tamam.
Karıştır.
Arkadaşlar ben de yapacağım.
Ben yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel. Anne çok güzel şişiyorlar.
Nazlı karıştır. Lina, Lina biz ne yapıyoruz anneciğim? Lina onları kıtır kıtır öyle yenmez anneciğim.
Ama dur elim. Tutar mısın slime'ımı?
Kızaracak, yumuşuyor onlar. Nazlı.
Ay.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yağın içinde şişiyor.
Evet arkadaşlar bunun adı Mardin e, şeyi.
Mardin cipsiymiş.
Evet. Dur bir tane yiyeceğim.
Sihirli cips diyorlar.
Arkadaşlar deniyorum bakın. Anne beni göster.
Kardeşim daha önce almış yapmış.
Beni göster anne deneyeceğim.
Ben de ilk defa deniyorum.
Anne beni göster deneyeceğim. Hem arkadaşlar yağdan çıkardığınızda hiç sıcak olmuyor. Güzel. Ama tuz dökün. Olmuyor.
Anne al canım.
Hmm.
Uçakta anne.
Böyleyken böyle oluyor.
Bardak.
Enes abi var ya bittik ya.
Ya ne bitti benim adamlar gelmediği yere koyuyorum.
Enes Sıraç.
Bana bardak ver.
Enes Sıraç.
Ha.
Sıraç.
Ha.
Bakar mısın?
Git bardak ver.
Gel alsana kolanı mal.
Bardak ver lan. Yok kahve ver. Anne bardak.
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Anne bardak ver ben.
De- değişimi siz de görüyorsunuz.
Bardağı ben de istiyorum.
Teyze ben de içmek istiyorum kola.
Ben de.
Şöyle göstermek istiyorum.
Bana da ver. Üç tane ver. Bana da.
Lina da orada bir yandan götürüyor.
Ben de olacağım ha.
Sen ne yiyorsun anneciğim?
Ver. Baliye bir boranı.
Ya o ne?
Naz, Lina öyle yenmez. Ver kız, bunlara tuz dökmedim galiba.
Bak düşüreceğim.
Şey.
Baliye tek ver.
Böyle böyle.
Baliye bardakta. Ben kendime dolduracağım.
Böyle ben
Tut. Ah. Ah.
Dur anneciğim, onu da koyacak. Dur aşkım dur. Dur anne koysun. Lina tut bir aşkım. Bak bir bak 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 bak.
oraya değil şuraya.
Ben kendime dolduracağım.
Hı, dur.
Söyle bana.
Benim.
Dur anneciğim yiyeceğiz, dur anneciğim dur. Dur, dur yedireceğim kızıma dur. Tadını ben de merak ediyorum gerçekten de nasıl bir şey olduğunu.
Daha da olmadı.
Biraz çok az.
Yeter mi onlar da? Şişiyor da.
Ben tadına merak.
Ben elleme ya bir.
Sihirli cipslerimiz gerçekten de sihirliymiş.
Bu da senin.
Ver. Yapma.
Yeter.
Ben yemin ederim döverim seni.
Bunlar da oldu. Bunları da buraya katayım.
Al. Ay o benim de. Ya ne bak döktü hepsini valla.
Ben ya.
Şunların üstüne de biraz serptim. Ben onlara hiç koymadım ha. Şunlara.
Güzel. Elma.
Ama arkadaşlar, arkadaşlar tuz dökün yoksa tadı güzel olmuyor.
Sıcak değil mi?
Bence de.
Nasıl bir şey ben de merak ettim gerçekten. Renk. Renk. Ne istiyorsun aşkım, ne istiyorsun? Sen de mi yiyeceksin? Hem çekmek hem yapmak biraz zor oldu.
Cappuccino. Cappuccino.
Linoş.
Benim bokumun şeyi nerede?
Linoş bak bir aşkım bak.
Boku mu?
Bak anneciğim bak.
Nasıl dedin sen?
Bak anneye bak.
Benim şeyim nerede kutum?
Al al bak sıcak olduğu için.
Aa, kola da var.
Nazlı abla TikTok çekiyor.
Gel keyfim gel arkadaşlar.
Ver Fehim sen de git ye.
Ödüm koptu.
Arkadaşlar bakın şöyle e, oy. Şöyle düştü. Şöyle arkadaşlar e,
Sen de mi istiyorsun?
bakın sanki deniz kabuğu şekli gibi. Güzeller gerçekten.
Tam koy ortaya.
Ben elbise alacağım.
Anne, anne bir şey yapacağım.
Elbise. Aa, elbisenin süslüsü.
Kino.
Lina'yı da buraya oturt.
Cappuccino.
Çitozların adı neydi?
Ee, Mardin cips, cipsi ama ona sihirli cips diyoruz biz.
Evet, çiğ cips.
Vallahi biz ilk defa denedik, bilmiyorum. Ben de bir tadına bakmak istiyorum, merak ettim. Bir nasılmış?
Ama tuz dökelim bence.
Evet.
Teyze tuz döksene.
Hmm.
Biraz arkadaşlar teyze tuz dökebilir misin?
Güzelmiş arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim de cips tadı var. Baharatlı olmadığı için mi acaba?
Dur teyzem döksün.
Ee, patates kızartmasına biraz benziyor sanki.
Teyze dök.
Değil mi? Yeter. Benim Linoş'um ne yapıyormuş orada? Lina!
Bence tuz döktük daha iyi oldu.
Lina!
Yani bir daha dene tuz döktük daha iyi oldu.
Linoş! Hı hı. Lina! El salla anneciğim. Linoş el salla.
Teyze buna da...
Dökmesin aşkım, dökmesin. Nazlı tut.
Arkadaşlar bu deniz kabuğu gibi Allah.
Hı hı.
Bak. Bu da daha Sno'ya benziyor birazcık.
Evet.
<laughs> Bunun ne olduğunu da bilemedim.
Arkadaşlar biz kuzenlerimle birlikte slime aldık.
Hı hı.
<laughs> O benim, senin orada.
Ha, hani oradaki sırayı verir misin?
Ha, bu benim.
He, şimdi anladım.
Ne istiyorsun anneciğim?
Abi bu, bu sizin. Abi nerede?
Tamam bir şey olmaz. Kalsın sonra yerler.
Arkadaşlar yumuşacık ama.
Hepsini yiyecek değiliz. Arkadaşlar gerçekten güzel, deneyebilirsiniz gerçekten.
Gerçekten.
Ama Suri bakkallarında satılıyor. Siz de Mardin cipsi Mar
Ama tuz koyarsanız daha güzel oluyor.
Marketlerde varmış kızım.
Mardin, Mardin cipsi ya da e, sihirli cips deyin anlıyorlar zaten.
Marketlerde varmış. Hı hı.
Yani evet.
Ama arkadaşlar ilk olduğunda böyle küçükler yani.
Çektim
Evet.
Anlayabilirsiniz.
çektim çektim.
Aldığımızda küçücüktür.
Bu arada arkadaşlar Taneleri her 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 lirada var ama bir lira ve iki lirada yok.
Ama
Videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.
üç, dört, beş falan.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Bye bye.
El sallayın. Videomuzu bitireceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Kalp yap hadi kalp.
Bay bay.